Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Müddessir suresinin 7, 8 ve 9. ayetleriyle Hz. Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem sabır, Allah yolunda kararlılık ve kıyamet gününün dehşeti hakkında çarpıcı mesajlara devam ediyoruz. Mekke döneminde inen bu ayetler, tebliğ görevinde sabırlı olmayı ve ahiretin ciddiyetini vurgularken müminlere Allah'a teslimiyet dersi veriyor. Gelin bu etkileyici mesajları birlikte keşfedelim. Arapça metin. وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ فَذَٰلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ. Meali 7. Rabbin için sabret. 8. Çünkü sûra üflendiğinde. 9. İşte o gün zor bir gündür. Tefsiri. Müddessir suresinin 7-9. Ayetleri Hz. Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ görevinde karşılaştığı zorluklara karşı sabırlı olmayı emrederken kıyamet gününün dehşetini tasvir ederek inkarcıları uyarır. Bu ayetler müminlere sabır ve ahiret bilinciyle hareket etme sorumluluğunu yükler. 7. ayet وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ. Rabbin için sabret. Bu ayet Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerin yalanlamaları, alayları ve eziyetleri karşısında sabırlı olmasını emreder. Li rabbike ifadesi sabrın Allah rızası için olması gerektiğini vurgular. Mekke'nin zorlu erken döneminde peygamberin tebliğ görevinde karşılaştığı engeller büyük bir sınavdı. Bu ayet sabrın sadece bir dayanma değil, Allah'a teslimiyet ve onun rızasını kazanma yolu olduğunu öğretir. Müminlere de zorluklar karşısında Allah için sabretmeyi ve tevekkülü hatırlatır. 8. ayet فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ. Çünkü sûra üflendiğinde, nakur, kıyamet gününde üflenecek olan suru, boruyu ifade eder. Nukira fiili, kıyametin başlangıcını ve tüm yaratılışın hesap için toplanacağı anı tasvir eder. Bu ayet, ahiretin gerçekliğini ve o günün kaçınılmazlığını hatırlatarak inkarcıları uyarır, müminlere ise bir tefekkür çağrısıdır. Sûra üflenmesi dünyanın sonunu ve herkesin Allah'ın huzurunda toplanacağı anı işaret eder. 9. ayet فَذَٰلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ.
İşte o gün zor bir gündür. Yevmun asirun ifadesi kıyamet gününün özellikle inkarcılar için son derece çetin ve korkunç olacağını vurgular. Bu zorluk hesap verme, azap ve hakikatin açığa çıkmasıyla yüzleşme anını içerir. Müminler için Allah'ın rahmeti bir umut olsa da inkarcılar için bugün dayanılmaz bir sınavdır. Ayet ahiret bilincini kalplere nakşederek insanı Allah'a yönelmeye çağırır.